Herkese merhabalar. Ben psikolojik danışman Hicret Yalçın. Mesleki ve kişisel yaşantımda edindiğim bilgi ve deneyimlerimi hem bu kanaldan hem de Instagram sayfam üzerinden paylaşıyorum. Bugün de hem sizlerin seçtiği hem de kişisel yaşantımda uzun bir süre deneyimlediğim, özellikle ergenlik döneminde tırmanan ve yaklaşık bir 10 sene kadar içinde bulunduğum bozulmuş yeme davranışı hakkında konuşmak istedim. O yüzden bugün sizlere yeme bozukluğu ve bozulmuş yeme davranışından bahsediyor olacağım. Aslında tek bir video üzerinden hem kendi sürecimden hem de bu durumun psikolojik ve fizyolojik temelleri hakkında tek bir video çekmeyi planlamıştım. Ancak hazırlanırken konuşacaklarımın tek bir videoya sığmayacağını fark ettim. O yüzden 3 ayrı başlıkta çekmeye karar verdim. Bugün konuşacağımız ilk başlığın adı yeme bozukluğu ve bozulmuş yeme davranışı olacak, az önce bahsettiğim gibi. İkinci videonun başlığı ise duygusal yeme davranışı ve bunun nasıl önüne geçilebileceği üzerine olacak. Üçüncü video ise kişinin kendi bedeniyle barışması ve sezgisel yemeyi öğrenmesi. Bu aslında benim yolculuğumu içeren, kendi bedenimle nasıl barıştığım ve sezgisel beslenmeyi nasıl öğrendiğim konusu üzerine çektiğim bir video olacak. Hazırsanız yavaştan bugünün konusuna geçelim. Öncelikle bugün bahsedeceğimiz konuda yeme bozukluğu nedir? Bunu tanımlayarak başlayalım. Yeme bozukluğu kişinin bozulmuş yeme davranışına paralel olarak kendi beden algısına dair olumsuz düşünceler, zihinsel imajlar taşıması ve bunun da sosyal ve ruhsal yaşantısını etkilediği bir psikiyatrik rahatsızlık olarak tanımlanabilir. Dışarıdan bakıldığında sorun fizyolojik gibi görünse de aslında durum psikiyatrik bir rahatsızlıktır ve ciddi bir şekilde tedavi gerektirir. Tedavi kısmında neler yapılması, nelere dikkat edilmesi konusunu videonun sonuna doğru sakladım. Şimdi biraz daha belirtileri nelerdir, sebepleri nelerdir ve ne gibi durumlarda karşımıza çıkabilir bunları konuşalım. Şimdi burada biraz daha farkındalığı arttırmak istediğim bir konu var. Bu da bozulmuş yeme davranışı. Yeme bozukluğu hakkında az çok fikrimiz ya da bilgimiz var ama maalesef bozulmuş yeme davranışı hakkında çok bir bilgimiz yok. Çünkü yanlışlar bize çok doğruymuş gibi toplum tarafından aktarılabiliyor. Bu yüzden ben biraz bozulmuş yeme davranışına değinmek istiyorum. Bozulmuş yeme davranışı da kişinin besinlerle arasında oluşan ve yine olumsuz beden imajının eşlik ettiği anormal yeme davranışlarıdır. Kişi bu anormal davranışları sürekli sergilediğinde yeme bozukluğuna sürüklenebiliyor. İlla yeme bozukluğuyla sonuçlanmasına gerek yok. Kişi de biyolojik, psikolojik veya fizyolojik başka sorunlara da sebep olabilir. Mesela sindirim bozuklukları, mide rahatsızlıkları gibi ya da kişinin yine ruhsal sağlığını etkileyen psikolojik rahatsızlıklar olarak kendini gösterebilir. Biz zannediyoruz ki kişi sadece çok yemek yiyorsa ya da hiç yemek yemiyorsa veya yediği yemeği kusturuyorsa ortada bir problem var zannediyoruz. Ancak bu gerçek değil. Az önce bahsettiğim gibi kişinin besinlerle arasında oluşan ve herhangi bir duyguyla tetiklenen anormal davranışlar da aslında kişinin ruh sağlığını olumsuz etkiliyor. İşte bu konuda farkındalık yaratma sebebim de bu. İlla hastanelik olmanıza ya da psikiyatrik bir tedavi görmenize gerek yok. Toplumca dayatılan, size ve bedeninize iyi gelmeyen Bir yandan da aslında normalmiş gibi hissettirilen davranışlarınız olabilir. Buna biraz somut örnekler verelim. Mesela işte belli yemeklerden kendini kısıtlamak ya da yemekleri belli sırayla yemek, belli ritüellerle tüketmek, yemeklerin yanında ya kontrolü kaybedersem hissi oluşması, her yemekten sonra tartıya çıkmak veya sürekli kalori saymak, sürekli kiloyu takıntı haline getirmek ve hep zihinde dolaşan bir kilo verme düşüncesi olarak aslında bozulmuş yeme burada sinyallerini veriyor. Ya da kişi herhangi bir besini tükettikten sonra yoğun suçluluk, utanç duyabiliyor. Yemek yemeyi kendine bir ödül ceza sistemi haline getirebiliyor. Mesela çok yemek yediğini düşündüğü ertesi günün kendini aç bırakıp kendini cezalandırabiliyor. Ya da uzun süre yemek yemediyse artık kendine ödül olarak herhangi bir besini tüketebiliyor. Ve dediğim gibi bunlar çok normal davranışlarmış ve kişilerin sürekli yapması gereken davranışlarmış gibi her yerde dolaşıyor. Özellikle bozulmuş yeme sinyallerinden biri de besinleri iyi veya kötü olarak etiketlemek. Sosyal medyada veya haberlerde sürekli görüyoruz. Asla tüketilmemesi gereken yemekler, kesinlikle tüketilmesi gereken yemekler, diyetinizden eksik olmaması gereken besinler şeklinde sürekli bir liste oluyor ve bu liste sürekli güncelleniyor. Biz de popüler olan bu yiyecekleri sürekli yememiz ya da yemememiz gerektiği üzerine düşüncelere kapılıyoruz. Sürekli farklı bir detoks kürü, sürekli farklı bir besin, hiç adını bile duymadığımız farklı yiyecekler moda oluyor. Sonra modası geçiyor ve sonra tekrar moda olabiliyor. Ve dediğim gibi bu çok normalmiş ve herkesin yapması gereken bir davranışmış gibi bize aktarılıyor. Şimdi burada bir bilimsel gerçekten bahsetmek istiyorum. Hiçbir besin tek başına size çok zarar veya çok fayda sağlamıyor maalesef. Önemli olan beslenmenin sizin fizyolojik sağlığınızın ve ruh sağlığınızın bütününü nasıl etkilediğiyle ilgili. Ama biz ortada bir sürü faktör varken durumu sadece tek bir besine indirgediğimizde orada problemler ortaya çıkmaya başlıyor. Aslında burada yanlış olan sürekli besinleri veya belli diyetleri popüler hale getirmek, sonra rafa kaldırmak, kişinin kendine besinler üzerinden uyguladığı bu eziyet aslında anormal. Ama nedense bize kişinin sürekli bir güzellik algısı içerisinde olması ve bu popüler olan diyetlere uyması gerektiği konusunda çok yaygın bir görüş var. İşte maalesef bu olumsuz davranışlar, bu beklentiler, bu yargılar bizi yeme bozukluğuna veya dediğim gibi farklı sağlık problemlerine sürükleyebiliyor. Peki yeme bozukluğu kendini nasıl gösterir? Biraz yeme bozukluğunun alt türlerine bakalım. Bizim en çok bildiğimiz anoreksiyanervoza, blumianervoza ve tıkanırcasına yeme bozukluğu. Ama bunun yanında pika, geviş getirme, kaçıngan kısıtlı yemek alımı bozukluğu veya tanımlanamamış diğer türlü yeme bozuklukları var alt türlerine baktığımızda. Ama dediğim gibi toplumca daha çok ilk üçü biliniyor. O yüzden biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Anoreksiyanervoza dediğimiz böyle film ve dizilerde daha ünlü olan kişinin aşırı derecede zayıf bir bedene sahip olma arzusu ve bunun yanında kilo almaktan aşırı korkmak şeklinde tanımlanabilir. Kişi zayıf olduğuna asla ikna olmaz ve sürekli bir kilo verme, yemek yememe, Ve farklı yollarla vücudundaki besinleri atma çabası içerisindedir. Ya da çok aşırı derecede egzersiz yaparak vücudundaki kalorileri atmaya çalışır. Beden algısında ciddi bir bozukluk vardır ve dediğim gibi ne olursa olsun kendini asla zayıf görmez. Aynaya baktığında çok kilolu olduğunu ve sürekli bir taraflarının zayıflaması gerektiğini düşünüyor bu hastalar. Anoreksiyanervoza ile ilgili bir belgesel izlemiştim. Oradaki kadın diyordu ki dudağım kurumasına rağmen nemlendirici sürmüyordum çünkü içerisinde kalori olduğunu düşünüyordum. Ya da babamın içtiği bardaktan su içmiyordum çünkü onun kalorisi bana geçer sanıyordum diyor. Bence bu düşünceler ve kurduğum cümleler durumun ne kadar ciddi olduğunu ve aslında psikiyatrik bir rahatsızlık olduğunu ve kesinlikle tedavi edilmesi gerektiğinin sinyallerini veriyor. Kişi yeterli ve dengeli besin alamadığı için vücut artık hormonlardan beslenmeye başlıyor ve adet kesilmeleri görüyor. Aslında bu kalıcı kısırlığa sebep olabilecek kadar ciddi bir sıkıntı ama kişi bunu sıkıntı olarak görmüyor ve bir süre sonra vücut beslenemediği için maalesef kişiyi ölüme kadar sürükleyebiliyor. Hatta anoreksiya ve bulimia psikiyatrik rahatsızlıklar içerisinde ölüm riski en yüksek olan hastalıklar. Bu yüzden ekstra dikkat edilmesi ve bütüncül bir şekilde yaklaşılması gereken bir rahatsızlık. Bulimia nervoza ise dışarıdan bakıldığında aslında o kadar anoreksiya gibi kendini belli eden bir rahatsızlık değil. Aksine toplumca balık etli olarak tanımlanan kişilerin daha çok yaşadığı bir problem. Kişi aslında yemek yemiyor değil, yiyor. Tıkanırcasına yiyor çünkü kendini kısıtladığı için daha sonra bu yediklerinden pişman olup kendini kusturma veya aşırı egzersizle bunları telafi etme çabasına giriyor. Daha çok kendini kusma şeklinde gösteriyor ve hatta bu kişilerde ellerinde ve boğazlarında kusmaktan dolayı mor izler dahi olabiliyor. Bu da anoreksiya gibi çok ciddi ve müdahale edilmesi gereken psikiyatrik bir rahatsızlık. Ve maalesef dediğim gibi bu kişiler ortada bir problem olduğunu düşünmediği için tedaviyi reddediyorlar. Özellikle bulimia hastaları dışarıdan çok belli olmasa da anoreksiya hastaları çok fazla belli olduğu için ve kişiler tarafından sürekli bedeni hakkında yorum yapıldığı için bu kişiler de depresyona daha kolay bir şekilde sürüklenebiliyorlar. Tıkanırcasına yeme bozukluğu da bahsettiğimiz gibi kişinin kendini aşırı kısıtlamasından sonra gelen ve kendine engel olamadığı, ihtiyacından fazla bir şekilde tıkanırcasına aldığı besinleri kapsayan bir rahatsızlık türü. Şimdi biraz bu rahatsızlıkların belirtilerine bakalım. Bilimsel çalışmalar gösteriyor ki tüm bu yeme bozukluğunun ortak tetikleyicisi olarak radikal diyetler bulunmuş. Yani evet, genetik faktörler olabilir, çevrenin de faktörleri olabilir ama kişilerin kendilerine uyguladığı ve ihtiyacına yönelik olmayan, bedenine ve zihnine iyi gelmeyen radikal diyetler maalesef kişileri yeme bozukluğuna sürüklüyor. Ve burada maalesef ortak bir düşüncede bulunuyor. Kişiler eğer zayıflarlarsa, daha zayıf, daha ince, daha toplumca kabul edilebilir bir bedene sahip olurlarsa çok mutlu olacaklarını düşünüyorlar. Ve bu ortak düşünceler, ortak diyet algıları kişileri yeme bozukluğuna sürükleyebiliyor.
Dediğim gibi genetik olarak kişiler de yatkın olabilirler bu duruma ama çevrenin de etkisi oldukça fazla. Maalesef bizim kültürümüzde de yeme bozukluğunu besleyecek çok fazla davranış var. Biz millet olarak insanların bedenleri hakkında yorum yapmaya çok alışkınız. Ve insanları gördüğümüzde ilk sorduğumuz şey muhakkak ne kadar kilo almışsın ya da ne kadar kilo vermişsin gibi cümleler olabiliyor. Ya da kişilere kesin sen şu diyeti yap, bak bana iyi geldi, sana da iyi gelir gibi kendilerine iyi gelen şeyleri başkalarına dayatma gibi durumlar oldukça karşımıza çıkıyor. Bunlar da yine yeme bozukluğunu tetikleyen faktörler olarak karşımıza çıkıyor. Bunun haricinde çocukluktan gelen davranış kalıpları da etkili olabiliyor. Yani kişi mesela annesini sürekli diyet yaparken ya da çevresindeki birilerini diyet yaparken görerek büyüdüyse bunun da normal olduğunu kabul edebilip yetişkin yaşantısına taşıyabiliyor. Ve tabii ki medyanın ve kültürün etkisine buradan devam edeceğiz. Aslında burada çelişkiler de çok fazla. İki sektör arasında kafalar çok karışık bir durumda. Gıda sektörü bize sürekli tüketmemizi, sürekli yeni çıkan fast foodları, 3 dakikada 5 dakikada yapılabilen tarifleri hızlı bir şekilde tüketmemizi söylerken güzellik endüstrisinde sürekli sadece çok zayıf, pürüzsüz ten, harika vücutlar, televizyonda bize sunulan o sıfır bedenlere sahip olmamız gerektiği söyleniyor. Biz de bu kültürler arasında sıkışıp gidip gelebiliyoruz. Ve bunun haricinde yeme bozukluğunun sebeplerine baktığımızda bozulmuş yeme davranışları yine karşımıza çıkıyor. Kişi kendini kısıtladığı zaman, yeme şekline dikkat etmediği zaman maalesef bu rahatsız edici davranışlara sürüklenebiliyorlar. Bunun haricinde de belirgin düşük kilo veya açlığın yarattığı etkiler olabiliyor. Yani kişi fiziksel olarak aç olsa da bunun bir açlık olduğunu kabul etmeyip yemek yeme davranışını reddettikten sonra da bu bozulmuş yeme davranışlarına maalesef yönelebiliyor. Ve bizim ikinci videoda değineceğimiz stresli yaşantılar ve kişinin duygu, düşünce ve davranışlarındaki değişimler de yeme bozukluğuna sebep olabiliyor. Şimdi yeme bozukluklarının belirtilerinden ve olası sebeplerinden konuştuk. Sonuçlarına baktığımızda kişinin hem fiziksel hem ruhsal hem de biyolojik olarak sağlığı maalesef olumsuz yönde etkileniyor. Eğer bozulmuş yeme davranışlarını sık sık sergiliyorsanız ve bu konuda kendinize destek olmakta zorlanıyorsanız lütfen bir uzman desteği alın. Aynı şekilde yeme bozukluğu tanısı almış bireylerde de psikiyatrik tedavinin yanında diyetisyen ve bir ruh sağlığı uzmanıyla birlikte çalışılması gerekiyor. Çünkü kişinin bütüncül yaşantısını etkileyen bir durum. Çok riskli ve dediğim gibi bütüncül bir çalışma gerektiriyor. Bunun haricinde eğer bu davranışlarınızın farkındaysanız, neler yapacağınızı çok bilmiyorsanız bu konuda size biraz yönlendirici sorular sormak istiyorum. Kendinize sormak istediğiniz ilk soru şu olabilir. Neden bedenimi değiştirmek istiyorum veya neden kilo vermek istiyorum? Amacınız gerçekten kilo vermek mi? Yoksa kilo verdiğinizde ulaşacağınızı düşündüğünüz o ihtiyaçlarınızın tatmin olması mı? Çünkü genellikle böyle oluyor. Kilo vermek veya besinler ortada bir araç görevi görüyor. O yüzden kendinize ilk bu soruyu sorabilirsiniz. Gerçekten kilo vermeye mi ihtiyacınız var yoksa başka bir ihtiyacınızın karşılanması için yeme davranışı arada bir araç görevi mi görüyor?
İkinci soracağınız soru şu olabilir. Bu değişim için hangi adımlara ihtiyacınız var? Yani öncelikle diyetimi bırakmanız gerekiyor. Yoksa sergilediğiniz yeme davranışlarınızı mı incelemeniz gerekiyor? Yoksa uzun süredir ertelediğiniz işlere mi yönelmeniz gerekiyor? Gibi faktörlere kendinize sorabilirsiniz. Üçüncü soracağınız soru şu olabilir. Bu adımları tek başıma atabilir miyim? Yani uzun süredir mücadele ediyor ve bunu kendi başınıza halledemiyor olabilirsiniz. Bu çok normal. Eğer tek başınıza bu adımı atamıyorsanız bir uzmandan destek almanızda hiçbir sakınca yok. Hatta sağlıklı iyileşme sürecinizde size çok daha iyi bir yol arkadaşlığı edilebilir. Kendinize iyileşme adımında soracağınız sorular bu olabilir. Ancak bu sorularda cevap bulmakta zorlanabiliyorsanız size birkaç tane soru daha yöneltmek istiyorum. Yarın sabah istediğiniz bedende veya istediğiniz kiloda uyandığınızda ne değişecek? İstediğiniz şeyleri yapmaya bu beden gerçekten engel mi? Ya da uyandınız diyelim bu bedende, bu vücutta hangi sorunlarınız çözülür? Yani gerçekten hayatınızdaki sorunların sebebi bu fazla kilolarınız veya içinde olduğunuz beden mi? Kendinize bu soruları sormak çok kolay olmayabilir. Ancak dediğim gibi bu konular üzerine düşünmenize, eyleme geçemeseniz de en azından farkındalık kazandırmak amacıyla kendinize yönelteceğiniz sorular olabilir. Size bu videoda en çok uzman desteği almaktan ve bunun faydalarından bahsettim. Ama burada çok daha önemli bir konu var. Seçtiğiniz diyetisyen de sizin ruh sağlığınızı, sizin bütüncül sağlığınızı önemseyen bir diyetisyen olmalı. Yani size çocuk gibi ceza veren, hayır şunu yemeyeceksin, bu diyetin dışına çıkmayacaksın, bir kibrit kutusundan fazla peynir yemeyeceksin, akşam 6'dan sonra asla yemek yiyemezsin, 6'yı bir geçe bile yemeğini yiyemezsin diye sizi kısıtlayan veya cezalandıran uzmanlardan lütfen uzak durun. Çünkü bu kişilerin kısa vadede size kilo verdirse de, kilo kaybını sağlasa da uzun vadede ruh sağlığınızı etkileyecek ve maalesef aldığınız kiloları geri alacaksınız yüksek ihtimalle. Ve sürekli kilo al ver dengesinde olmak vücudunuza obeziteden daha fazla zarar veriyor. Bunu da lütfen unutmayın. Dediğim gibi o yüzden kişinin ruh sağlığını da önemseyen uzmanlarla çalışın. Ben burada hem bu konuda farkındalıklarımı arttırmasını sağlayan ve gerçekten işini iyi yaptığını düşündüğüm ve sosyal medya üzerinden de sürekli takip ettiğim uzmanların listesini şöyle şuraya bırakacağım. Çoğunun zaten podcast yayınları da var. Oralardan takip edip doğru güvenilir bilgilere ulaşabilirsiniz. Hatta birkaç tane de yabancı sayfa koyacağım. Eğer İngilizceniz iyiyse o sayfalarda da çeviri yapabilirsiniz. Bu yolculukta size yardımcı olabileceğini düşündüğüm bir kitap listesi de yaptım. Onu da videonun herhangi bir yerine koyarım. Umarım bu bahsettiklerim size ufak da olsa faydalı olmuştur ve en azından bir şeyleri düşünmenizi sağlamıştır. Dediğim gibi bedeli ruh sağlığı olan hiçbir şeyi bu kadar hafife almayın. Kendinizi, bedeninizi toplumun yargılarından uzak bir şekilde olduğu gibi kabul edebilmeyi ve sevebilmeyi umarım başarabilirsiniz. Çünkü buna kesinlikle değiyor. Lütfen kendinize iyi bakmayı hiç bırakmayın. Görüşmek üzere.